Arkadaşlar kolay gelsin. Size hediyelerim olacak.
Hediye mi? 9 yıldır ilk defa.
Bedava mı veriyorsunuz?
Hediye diyoruz evladım. Para mı alacağız? Patronunuz size en son çıkan e-mail alıp yollayabilen cep telefonu hediye ediyor.
Ha, Kubilay aldı.
Aa tamam.
Hayır efendim, ne münasebet, ben aldım. Ben size hediye alamaz mıyım yani?
Maaşlar yatmayacak mı?
Ama asabi oluyorum şimdi. Fatoş Hanım, vakit nakittir. Lütfen şu telefonları arkadaşlara dağıtır mısınız? Tabii herkese yok.
Saadettin Bey, bana da cep telefonu olacak değil mi? Ben çünkü burada idare müdürüyüm ya. Benim de olması lazım. Bana da olması lazım. Olmazsa olmaz çünkü. Renklerini seçebiliyoruz değil mi?
Çaycı arkadaşımız hariç herkese var tabii canım. Güle güle kullanın arkadaşlar.
Ben zaten işten ayrılıyorum Saadettin Bey.
Wow. Çok güzel. Çok güzel. Kader insana bir yanda mutluluk veriyor, öbür tarafta üzüntü. Doğanın dengesi işte.
Israr etseniz de kalamam. Şimdiden söyleyeyim, ne derseniz deyin beni kararımdan döndüremezsiniz. Bu son kararımdır.
Oldu. Hadi çalışın arkadaşlar, çalışın.
Telefonlar için çok teşekkürler Saadettin Bey.
Ha yalnız arkadaşlar gece 11'e kadar telefonlarınız kapanmasın. İş konusunda e-mailleşeceğiz. Lütfen yazışmalarıma cevap veriniz. Aman ha. Çalışın, çalışın.
Ne? Ne demek işten ayrılıyorum?
O değil de şimdi gece 11'e kadar iş yazışması mı yapacağız yani?
Vay be! Saadettin amcanın son dakikası ya. Aslında ondan öğrenecek çok şey var canım.
Canım herhalde yani acil bir şey olursa diyedir.
Yolun açık olsun Tanrı yiğide. Esinlikler dilerim. Yavrum. Yolun açık olsun. Esinlikler dilerim. Oh! İçeride gerçekten bir ferahlama olmadı mı ya? Vallahi şu anda etrafta dikkat ediyor musun? Oksijen akışı başladı ha. Dikkat edin. Değil mi?
Ne diyor?
Ey Allah'ım ya. Hayatında ilk defa adam bu ayın röportajlarını merak etti akşam akşam.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu telefon elimizde mi diye merak ediyor. O yüzden böyle yapıyor. Heh, buyurun. Bana da mail atmış.
Ne diyor?
Bu kadar çok film harcamak zorunda mıymışım? Ha, işi gücü yok, bize sardırdı herif ya.
Şimdi sizin öteki telefonlarınız fazla mı yani?
Benimkisi fazla anne, istersen al kullan. Cem, bence sen bu film işini Fatoş'a haber ver.
Dur bir dakika dur. Saadettin Bey'le yazışmamızı ona ileti yapıyorum.
Evladım yemekten sonra ileti yapsanız.
Yok baba, 11'e kadar kapatamayız telefonları. Saadettin Bey'in talimatı var.
Ha? Sevgili dünürümüzün yeni marifetleri.
Ya Makbule nerede İfo?
Ay istemiyormuş şekerim, canı çekmiyormuş yatak odasında.
Beriz mi yapıyor?
Keyfi kaçık dayı. Balık gibi oldu. Su altında konuşuyor sanki. Niye bir anlasam? Yenge beyaz peynir lazım mı?
Beyaz peynir mi?
Ha, ama tam yağlı böyle ekmeğe sürmelik. Bizim arkadaş getirmiş.
Fatoş'tan mesaj geldi.
Ha, ne diyor Allah aşkına filmler hakkında?
Tanrı verdiği gören veya konuşan var mı diyor.
Fatoş. Tanrıverdi yok orada.
Ay biliyorum şekerim de alışkanlık işte.
<laughs> Demek rock dünyası yeni bir müzisyen kazandı ya.
Ay. Şimdi müzisyenlere de talep çoktur. Ay bir sürü de kız vardır orada. Ay kapış kapış gidiyordur Tanrıverdi. Saldırıyorlardır üstüne.
Tamam Fatoş sakin ol ya. Siz ayrılmadınız mı?
Ayrıldık da. Öf. Hiçbiriniz aramadı.
Yo. Hatta mail de atmadı.
Onda yok ki bu telefondan.
Çocuklar ben bir şey söyleyeceğim. Hiç havamda değilim. Yani ben böyle telefonumu da alsam, eve gitsem, siz beni ofisteymişim gibi idare etseniz. Ha? Saadettin Bey'le de sürekli yazışıp duruyoruz zaten.
Sen git şekerim tamam.
Tabii ya, biz buradayız.
Ay iyi o zaman. Çok teşekkür ederim çocuklar. Sonra görüşürüz. Of! Of!
Tanrıverdi siz de buranın tadı hiç olmuyor.
Oh. Ben de diyorum bugün ofis bir ferah, böyle rahat, güzel bir enerjisi var. Niye? Çünkü pabucumun rockçısı işten ayrıldı. <laughs> Güzel ya. Evet. Bu şey Fatoş Hanım araç fişleriyle ilgili bana bir mail atmış. Nerede kendisi?
Kahve almaya gitti. O birazdan gelir.
Siz yine maille cevap verin. Nasıl olsa telefonun yanındadır.
O zaman benim de masaj randevum vardı. Ben de müsaade isteyeyim. Aslı, bir şey olursa bana mail atarsın canım.
Tabii tabii.
Makbule benim hakkımda bir şey diyor mu?
Diyor.
Ne diyor?
Duymak isteyeceğiniz şeyler değil, hakaret ağırlıklı.
Cemcim, Fatoş Hanım'la film işini konuştun mu? Bir de şu manken kızları paket gibi giydirmeyin ya.
Şu anda Fatoş'la o konunun toplantısını yapıyoruz. Yaprağa mesajınızı söylüyorum. Şimdi çekimden geldi o da.
Saadettin Bey moda böyle, ne yapalım? Aslı'nın röportaj çekimlerinde daha iç açıcı kıyafetler kullanırız. Şu anda karşımda, hemen söylüyorum.
Yaprak söyledi Saadettin Bey, elimden geleni yaparım. Şu anda bir yandan yazı yazıp bir yandan mail atıyorum. Cevaplarım biraz gecikmeli gelebilir. Oh.
Yaprak, akşam Rock Bar'a gidip çaktırmadan Tanrıverdi ne yapıyor bir baksana.
Kubilay canım, bu ay son 4 yılın en iyi satışını yapmışız.
Şu anda bu haberi ofiste anons ettim. Arkadaşlarla hep birlikte mutluluktan halay çekiyoruz canım. Vallahi kalkın gelin diyeceğim ama bir sürü zahmet yahu.
R. İleri. Bir emriniz var mı Saadettin Bey? M ayrı. M. Sarı. Gındır. Gidi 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 gitti. Oh.
<laughs> Sen halaya katılmadın mı ya?
Ne diyor ya bu? <clears throat> Ne alay ki? Ne mı bu? Gündüz gündüz viski mi içiyor acaba? Ne halayı Saadettin Bey? Ben şu anda çalışıyorum efendim.
Arkadaşlar çok acil durum. 5 dakika içinde ofiste olmayan bütün elemanlar işten çıkartılacaktır. Saadettin yere bakan. Bu geceleriniz galiba Fatoş Hanım ha? Uyuyor muydunuz?
Yok canım. Bu yıl bu elbiseler çok moda.
Çekimdeydim. Senin de saçını yapalım dediler. Öyle oldu yani.
Siz Aslı Hanım?
Ben röportajdan röportaja daha çabuk varabilmek için koşarken böyle böyle.
O zaman...
Saadettin amca, ne oluyor burada canım? Toplantıdaydım. Bir nefeste tık nefese geldim ya.
Kubilay, kaskını çıkarsaydın bari.
Yaprak, bütçe.
Çekimdeydim. Ne oldu? Ne oldu ya?
Aslanım,
Efendim?
sizin yastıklar dantelli mi?
Dantel?
Cem'in suratında yastık izi var da. Dantelli.
Ne oldu ki? Saadettin Bey, ben göreve hazırım şu anda. 10 dakikada geldim vallahi.
Burhan, bu ne hamuru?
Efendim?
Kurabiye mi yapıyorsun?
Kağıt hamuru.
Kağıt hamuru.
Evet. Ben matbaayı denetliyordum da bizim acaba dergimizin kağıdının kalitesini denetliyordum. Bir baktım birinci hamur. He. Bakar ki olmadı değil mi?
Olmadı.
Ben de bunları yıka yıka bir türlü çıkmadı. Nasıl tarifse elimden çıkmıyor efendim bir türlü.
Arkadaşlar, isterseniz siz hiç işe gelmeyin. Ben ay başında hesabınıza para yatırayım ha?
Ama Saadettin Bey, yani problem şu ki...
Yani gecenin 11'ine kadar mail bekleyince...
Ya günde 14 saat çalışılır mı? Saadettin Bey sıkıldık ya.
Ha ben çalışırım. Gerçekten çalışırım. Göreve hazırım. Her zaman çalışırım.
Burhan!
Efendim?
Sus canım. Yoksa kalbini kıracağım. Saadettin amca.
Ha canım.
Gelin sizle bir anlaşma yapalım. Sizin bu bize geceleri sürekli gönderdiğiniz maillere bir son verelim. Ne dersiniz? Bunları bitirelim artık canım. Biz de arkadaşlar hep beraber gündüzleri işi kırmaktan vazgeçelim.
Oldu. O zaman telefonları verin bana.
Ya olur canım!
Anlaşıldı, anlaşıldı, anlaşıldı. Bundan sonra gece e-mailleri sadece acil durumlarda. Ama saat 6'dan önce kimse burayı terk etmeyecek. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Anlaşıldı, oldu. Bu mantıklı. Bu olur.
Tamam.
Anlaştık.
İyi insansınız.
Altı iyi, altı iyi.
Tamam Burak, tamam.
Fatoş'cum. Bu üstündeki gecelik mi yahu?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.